Kahire'nin kalbinde, Babil Kalesi'nin gölgesinde, zamanın ötesinden gelen sessiz bir hazine var: Kıpti Müzesi. Burada sadece eserler değil, binlerce yıllık bir inanç, bir kültür ve bir yaşam biçimi sergileniyor. Antik Mısır'ın mirasını Hristiyanlıkla buluşturan bu müze, ruhaniyet ve tarih arasında bir köprü kuruyor. Müzeden önce Eski Kahire'nin dar sokaklarında, Kıpti Müzesi'nin hemen yanında tarihi bir yapı yükseliyor: St. George Kilisesi. Burası Mısır'daki en eski ve en etkileyici Yunan Ortodoks kiliselerinden biri. Yuvarlak yapısıyla dikkat çekiyor. Çünkü bir Roma burcunun üzerine inşa edilmiş. Aziz George, ejderhayı öldüren aziz olarak bilinir. Bu kilisede onun adına kutsal sayılan zincirler bile sergileniyor. Rivayete göre bu zincirler şifa getirebilir. 3. yüzyıldan itibaren Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olan Mısır, zamanla yeni bir inançla tanışır: Hristiyanlık. Ve bu inanç kendine özgü bir dil, sanat ve kültürle yoğrularak Kıpti kimliğini oluşturur. Bu müze işte bu kimliğin canlı hafızasıdır. Eğer Mısır'ın ruhunu tam anlamıyla hissetmek istiyorsanız sadece piramitleri değil, Kıpti mahallesine de adım atmalısınız. Çünkü tarih yalnızca anıtlarda değil, inançta ve gelenekte de yaşar.
1910 yılında Markus Zmaiki Paşa tarafından kurulan müzenin içi adeta bir kutsal galeri. Burada erken dönem Kıpti dokumaları, detaylı ikonalar, el yazmaları ve İncil nüshaları bulunur. Her biri dönemin ruhunu ve inancını nakış gibi işler. El yazması bölümlerinde Yunanca, Kıptice ve Arapça yazılmış kutsal metinlerle karşılaşmak mümkündür. Bu sadece bir dini tarih değil, aynı zamanda dilin, sanatın ve halkın evrimidir. Kıpti Müzesi yalnızca koleksiyonuyla değil, mimarisiyle de büyüleyici. Renkli vitray pencerelerinden süzülen ışıklar, eski ahşap tavanlardaki arabesk desenler ve iç avluda yükselen Roma sütunları. Burası hem bir müze hem de ruhani mabet gibi hissediliyor. Ahşap ikonostazlar üzerindeki oyma işçiliği, Orta Çağ sanatının en zarif örneklerinden biridir. Azizler, melekler ve İncil sahneleri bin yıllık sessizlikleriyle hala konuşur gibidir. Kıpti Müzesi, Mısır'ın çok katmanlı kimliğini sessiz ama güçlü bir dille anlatıyor. Bu sesi duymak, geçmişle bir kez daha bağ kurmak demek.
Who construct this building?